Galatasaray'ın 2007 doğumlu stoperi Arda Ünyay, yeteneğiyle dünya devlerinin ilgisini çekti. Corriere dello Sport'ta yer alan habere göre, 18 yaşındaki futbolcuyu Manchester City ve Arsenal yakın takibe aldı. Haberde Arda'nın sağ bek pozisyonunda da forma giyebildiği belirtilirken önünde parlak bir kariyer olduğu aktarıldı. Ankaragücü altyapısında başladı, futbola Ankaragücü altyapısında başladı, Süper Lig'de ilk maçına 7 Haziran 2023'te Adana Demirspor karşısında çıktı. Onu sahaya süren isim Tolunay Kafkas oldu, ayrıca Inter'ın eski orta sahası Emre Belözoğlu ile de çalıştı. Taktiksel olgunluk ve sağlamlık sergiliyor. 11 Şubat 2025'te Galatasaray tarafından yarım milyon euroya transfer edildi. 3 yıllık sözleşme imzaladı ve Sarı Kırmızılılarla hemen iki kupa kazandı, Türkiye Kupası ve Süper Lig şampiyonluğu. Farklı çözümler sunuyor, sağ bek pozisyonunda da görev alabiliyor. Böylece bir başka eski Interli olan teknik direktör Okan Buruk'a farklı çözümler sunuyor. Türkiye'yi U15'ten U19'a kadar tüm genç milli kategorilerde temsil etti. Toplam 38 maçta forma giyip 4 gol attı. Örnek aldığı isimler, Galatasaray'da, Sarı Kırmızılıların kaptanı ve savunmanın lideri olan Abdülkerim Bardakçı'yı kendisine örnek aldı, yanında Kolombiyalı Davinson Sanchez de yer alıyor.